Biz bu İslam'ı anlatıyoruz. Ve size de diyoruz ki İslam'a yardımcı olun. Kasalarınızı, sermayelerinizi komünist bir ihtilale kaptırmadan Allah yoluna verin diyorum. Vallahi ve billahi komünist bir ihtilal meydana gelirse ne olacak biliyor musunuz? Komünist bir ihtilal meydana gelirse evvela sermaye sınıfı, zenginler sınıfına burjuvazi diyorlar, burjuvazi. Burjuva veya burjuvazi demek zengin sınıf demektir. Açın okuyun kitapları. Okuyorum ben, hepsini okuyorum. Burjuva sınıfı, zengin sınıf, sermaye sınıfı hemen ortadan kaldırılıp hepsi idam edileceklerdir. Sen bunun için mi sermaye saklıyorsun? Niçin Allah yoluna vermiyorsun? Niçin İmam Hatip okullarını niçin desteklemiyorsun? Niçin, niçin? Bakınız bugün de yine sizin yardımlarınızı istemek için Bakırköy İmam Hatip Lisesi'nin yapıcıları, yardımcıları, cemiyet üyeleri sizden yardım istemeye geldiler. Eğer külliyetli miktarda yardım yapmazsanız mahşer günü yakanızdan yapışıp Allah'a davacı olacağım sizden. Yardımcı olacaksınız. Bu gayeye yardımcı olacaksınız. Bu davaya destek olacaksınız. Niçin yaşıyorsunuz siz? Ne maksatla para topluyorsunuz? Bir Yahudi Amerika'da oturup İsrail'i destekliyor da sen şurada İmam Hatip'i niçin desteklemiyorsun? Namaz kıldığın camiyi niçin desteklemiyorsun? Bak camimizin bu kadar masrafı var, bu kadar perişan bulunduğu meseleler var. Makine alıyorlar temizlik için, şu için binlerce masraf ediyorlar. Hiçbir Müslüman bu caminin masrafı nereden geliyor, bu caminin ihtiyacı nereden karşılanıyor diye hoca efendiye içinizde kimse sormuyor. Ne Müslümanlığı bu Müslümanlık? Ne İslamiyeti ya Allah aşkına bırakın kardeşim. Kandırmayalım kendi kendimizi. Kendi kendimizi kandırmayalım. Bir Yahudi topluluğu Amerika'da oturup İsrail'i destekliyor da sen niye burada İslam'ı desteklemiyorsun? Ve Müslüman olduğunu söylüyorsun sonra. Kabul etmem. Bu özrü, bu mazereti ben bile kabul etmiyorum. Hiç başkası kabul eder mi? İmkan var mı? Senin sermayen var. Senin büyük imkanların var. Büyük apartmanların var. Büyük mağazaların var. Niye İslam'ı desteklemiyorsun? Bakınız bir şey anlatayım. Geçen gün Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı resmi, planlı, programlı, kadrolu, öğretmenli, yatılı bir Kur'an kursu, İstanbul'da bir Kur'an kursumuz var. Tabii çok var da misal olsun diye birini. Yatılı Kur'an kursumuz Diyanete bağlı, resmiyetli, kadrolu, güzel. Tabii yatılı, bu çocukların iaşesi var, ibadesi var, yemekleri, içmekleri, elbiseleri. Bunlara para lazım, yemek lazım vesaire. Çok büyük mesele bunlar. Cemiyet kurmuşlar tabii. Ve piyasaya böyle Müslüman bilinen, hacı hoca bilinen, zengin tanınan, sermayedar bilinen, Müslüman bilinen kimselerden yardım toplamak için resmen müsaadeli, makbuzlu piyasaya çıkmışlar.
Şimdi anlatıyorlar, hocam diyorlar, veren veriyor, şey oluyor, devam ediyoruz. Çok büyük milyarların sahibi bir zengine uğradık diyorlar. Milyar, milyon şimdi basit kalıyor, milyon diye sıfır bir şey. Milyarların sahibi çok zengin bir Müslümana uğradık, meseleyi anlattık diyor. Zor bela kasayı açtı, burnunun ucuyla ancak 100 lira verebildi diyor, 100 lira. Utandık diyor, yerin dibine geçtik. Ama reddedemedik, aldık diyor. Üzüldük, mahcup olduk, mağlup olduk diyor. Hiç böyle tahmin etmiyorduk. Efendim bizden sonra diyor, 2,5 saat veya 3 saat sonra 4 tane silahlı anarşist eşkıya girmişler içeriye, aynı yere. Kıpırdamayın, hepiniz gebertiriz demişler. Kasayı açın, kasada ne kadar para varsa sayacaksın, teslim edeceksin. Bizzat demin o Kur'an kursuna 100 lirayı zoruna veren adam bu tehdidi, bu silahı görünce kasasındaki 56 bin lirayı kuzu kuzu saymış, o kafirlere teslim etmiş. Ahmak Müslüman, aptal Müslüman, enayi Müslüman. Yarın komünist bir ihtilal olursa kökünden vereceksin utanmadan. Niye şimdi Allah yoluna vermiyorsun? Ben burada gırtlağımı patlatıyorum ki yani keyfin mi gelsin senin? Karının, kızının tırnağına, dudağına ruj alıyorsun, oje alıyorsun, bacağına kot pantolonunu alıyorsun da Allah yoluna niçin vermiyorsun? Yarın mahşer günü hesaplaşırız. Hesaplaşırız sizinle. Görelim bakalım kim haklı çıkacak orada. Kim hesaplanacak orada? Kim mazeret söyleyecek orada? Bugün Müslüman uyanmalıdır. Bugün Müslüman Allah davasına sahip çıkmalıdır. Her şey gün ışığına çıkmıştır. Kimse kimseyi kandırmamalıdır. Kimse kimseyi aldatmamalıdır bugün. Uyanın, her şeyin farkına varın. Aziz ve asil kardeşlerim, işte dini İslam'ın birinci hedefi Allah'ın birliği etrafında ırk ayrımı, renk ayrımı, soy ayrımı, makam ve mevki ayrımı yapmadan bütün insanlığı birleştirmektir. Kur'an-ı Mübin'in birinci gayesi bu. 5 vakit namaz kılarken yeryüzünün bütün Müslümanlarının kıbleye dönüşünün sebebi ne? Nerede olursanız olunuz, yönünüzü kıbleye çevireceksiniz namazda. Niçin? Bu birliği sembolleştirmek için, sembolize etmek için, bu birliği temin etmek içindir. Rastgele namaza duramazsınız. Dünyanın neresinde olursanız olun, fevelli vecheke şatral mescidil haram ayetine ittiba edeceksiniz. Mutlaka kıbleye döneceksiniz. Demek ki bütün Müslümanlar bir noktaya dönecekler, bir davaya dönecekler, bir mesele etrafında yuvarlak halka olacaklardır. Görüyor musunuz? İşte ispatı davanın. İşte ispatı kardeşim. Sadece namaz kılarken Allah'ın huzurunda oluşumuz kafi değil. Aynı zamanda omuz omuza bir araya gelişimiz de önemlidir. Neden omuz omuza bir araya geliyoruz? İşte size ittifak, işte size birlik, beraberlik bu.
Demek ki İslam'ın gayesi birliktir. İslam'ın gayesi birleştirmektir. İslam'ın gayesi insanlığı Allah'a iman, Allah'ın dediğinin olması etrafında toparlamaktır gayesi İslam'ın. Ya aziz kardeşlerim, bu gayeden bir santim sapmamalıyız. Bu gayeden bir milim şaşmamalıyız. Kasamızı, kesemizi bu gayenin emrine vermeliyiz. İslam davası laf ile yürümüyor, palavrayla yürümüyor. Efendim benim de babam Müslümandı demekle yürümüyor. Benim de annem hacı hanımdı, yürümüyor. Sen kaç gramlık Müslümansın, kaç para verebiliyorsun, kaç gayret gösterebiliyorsun? Bununla İslam kaimdir. Ebu Bekir Sıddıklar istiyor bu dava. Ömerül Faruklar istiyor bu dava. Osman-ı Zinnureyn istiyor bu dava. Ali'ül Murtaza istiyor bu dava kardeşim. Vereceksin varlığını, sağlığını, elindeki imkanları vereceksin ve İslam'ı müdafaa edeceksin. Başka hiçbir çare kalmamış. Evet, demek ki dini İslam'ın ibadetlerden, bir takım dini ibadetlerden de gayesi insanlığı bir nokta etrafında birleştirmektir. Bakınız namazı anlattım. Herkesin kıbleye dönmesinin sebebi yeryüzü Müslümanlarının tamamını bir tek noktaya çevirmek. O da Allah, Kâbetullah. Kabe demek Allah'ın kıymet verdiği bir nokta demek. O noktaya değil Allah'a kıymet vermiş oluyoruz biz. Allah'a kıymet veriyoruz. Yoksa Allah'ın noktaya, eve, camiye ihtiyacı yok. Şu camiye ne diyoruz biz? Allah'ın evi diyoruz. Allah'ın eve ihtiyacı var mı? Haşa. Allah mekandan münezzehtir. Allah'a yer vermek, makam, mekan şurada burada demek mümkün değil. Niye Allah'ın evi diyoruz? Bu evde Allah'tan başkasının davası yürümüyor, onun için diyoruz. Allah'ın evi. Demek ki kıbleye dönüşümüzün, yeryüzü Müslümanların aynı istikamete dönüşünün de sebebi bir noktada Allah'ın emri etrafında toparlanmak için tabii.